Dünya üzerinde hakkında en çok kitap yazılmış liderler içerisinde Atatürk ilk sıralarda geliyor. Evet, Adolf Hitler belki onun üzerinde olabilir sayı olarak ama Adolf Hitler nefret edilen bir liderdi. Mustafa Kemal Atatürk ise tüm dünya tarafından sevilen ve saygı duyulan bir lider. Ben ömrüm boyunca Atatürk'le ilgili kitap olarak yaklaşık 120-130 arası kitap okudum. Bakın işte o ansiklopediler, makaleler, işte o belgeseller, onları saymıyorum. Yani kitap anlamında yaklaşık 120-130 kitap okudum. Bunların içerisinde en çok beğendiğim yazarlardan birisi mesela Ali Özsoy. Ali Özsoy'un anlatımı her zaman çok başarılı buldum anlatımını ve herkese de tavsiye ediyorum. Atatürk'le ilgili en doğru, en akıcı, en tarihi belgelere dayalı anlatımı bize sunan yazar Ali Özsoy. Ali Özsoy'un kitapları tavsiyemdir. Bütün gençlerin okuması gerekir. Atatürk'ü anlamak gerekir. Bugünlere nasıl geldik? Atatürk'süz geldik. Gençlere bunu anlatmak lazım. O yüzden de dediğim gibi Ali Özsoy'un kitabı bu konuda bence en üst sıralarda. Şimdi Andrew Mango'nun Atatürk kitabını, İngiliz yazar Atatürk başlıklı kitabını anlatmak istiyorum size. Bu kitap tamamen deli saçmalarıyla dolu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Falih Rıfkı Atay'ın anılarını kopyala yapıştır yaparak kalınca bir kitap çıkartmış ortaya. Ancak burada iki tane korkunç iftira var. Bu kitabın hiçbir tarihsel ve akademik değeri yok. İftiralar şöyle, sıkı durun. İzmir'i Atatürk yakmış. Evet, Andrew Mango'ya göre İzmir'i Atatürk yakmış ve ikinci korkunç iftira, müthiş bir iftira, karalama, Afet İnan. Evet, yani söylemeye utanıyorum. Atatürk'ün metresi olarak gösteriliyor Andrew Mango İngiliz yazar tarafından. Dediğim gibi Falih Rıfkı Atay'ın anılarını doldurmuş ve arada algı yaratmak için iki tane iftira atmış maalesef. Celal Şengör ve İlber Ortaylı da ilginçtir. Andrew Mango'nun Atatürk kitabını Atatürk'ü anlamak isteyenler için referans kitabı olarak tanıtmışlardı. Yani bu da çok ilginç. Yani içeriğini okumadılar mı ya da atladılar mı o iki iftirayı? Ben anlayamadım orasını.